Buyurun abi, hoş geldiniz. Şöyle yapalım. Buyurun.
Kırşehir'de bulunan basın mensupları Vali İbrahim Akın'ı ziyaret etti. Ziyarette Memleket Gazetesi sahibi Murat Sürmeli, Ahi Televizyonu Genel Müdürü Mesut Dalkılıç, Kırşehir Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Havva Karakaya, Çınar Gazetesi İmdiyaz sahibi Aydın Kahraman, Umut Medya Şirketler Grubu ve Aşık Paşa Gazetesi, Umut Gazetesi sahibi Şerafettin Uğurlu katıldı. Ziyaret karşılıklı istişareler içerisinde geçti. Ziyarette basının sorunları, ülke genelinde ve ilimizde koronavirüsüne karşı alınan tedbirler konuşuldu. Elimizde bulunan basın mensupları Vali İbrahim Akın'a ilimizde koronavirüsü vakasının çok yaşanmadığını, alınan tedbirlerin bunu çok etkilediğini ama son zamanlarda Mucur ilçemizde istenmeyen bir vaka yaşandığını, bu vakanın il dışında gelen bir ailenin Mucur'da istenmeyen bir şekilde çevresine yaymasına sebep olduğunu ve çok hızlı bir şekilde gerekli tedbir ve önlemlerin alındığını söylediler. Bu olaydan sonra ilimizde vaka olmadığını dile getiren basın mensupları, ülke genelinde maskesiz gezmenin yasaklanmasının ardından ilimizde böyle bir kararın alınmasında yerinde olduğunu söylediler. Ziyarette ilimizde tekrar ikinci dönem görevine devam eden Vali İbrahim Akın'a tekrar görevine iki yıl daha devam edeceğinden dolayı ilimiz basın mensupları Valimiz İbrahim Akın'a görevinin tekrar hayırlı olması temennisinde bulundular.
Hem görev yapanlar açısından e, olumlu e, olarak değerlendiriliyor. Hayırlısı olur inşallah. Hayırlısı olur. Tek e,